Herkese selam. Bugün sizlerle yufkadan kolay börek yapıyoruz. Namı diğer sosyete mantısı. 300 gram az yağlı kıymayı tavaya alıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve karıştırarak pişiriyoruz. Kıyma renk aldıktan sonra 2 adet orta boy kuru soğan ilave ediyorum. Soğan ve kıymayı karıştırarak yine pişiriyorum. Soğanlar öldükten sonra 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz biber ve birazcık karabiber ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. 1-2 dakika sonra altını kapatıyorum. Kıymanın ilk sıcaklığı geçtikten sonra birazcık da soğuduktan sonra üzerine maydanoz ilave ediyorum. Pişerken maydanoz ilave etmedim çünkü güzel bir aroması oluyor. Ölmesini istemiyorum. Böyle yapın, daha güzel oluyor. Böreğin içine kullanmak için bir paket margarini tavada eritiyorum. Tamamen eridikten sonra üzerine bir bardak soğuk su döküyorum ve karıştırıyorum. Bu böreğimizin çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Artık böreğin yapımına geçebiliriz. Böreklik yufkanın üzerine eritmiş olduğumuz margarini döküyorum ve fırça yardımıyla her yere dağılmasını sağlıyorum. Yufkayı dörde bölüyorum. Böldüğüm parçanın içerisine hazırlamış olduğumuz harcı koyuyorum ve katlıyorum. Uzun bir şerit elde ediyoruz. Daha sonra da içe kıvıracağım. Köşelerinden başlayarak. Ve yufkaya gül şeklini verdik. Tepsiye dizebilirim. Bir kere daha göstereceğim. Kıymalı harcımızdan azar azar koyuyoruz. İlk olarak kalın katlıyorum. Daha sonra ince ince sarmaya devam ediyorum. Tekrar gül şeklini veriyorum. Bunu diğer tüm kalan yufkalara da uyguluyorum. Tepsiye dizmiş olduğumuz böreklerin üzerine bir su bardağı soğuk su döküyorum. Ne yapıyorsun sen, hamur ettin diyenler olacaktır aranızda ama hayır. Asıl çıtır çıtır ve lezzetli yapan şey tam olarak da bu. Suyun tamamını boşalttıktan sonra 1-2 dakika bekletiyorum ve peçete yardımıyla kuruluyorum.
Artık fırın tepsisine dizebiliriz. Üzerine yumurta sürüyorum ve birazcık susam atıyorum. Artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Fırından fırına değişir pişme derecesi, lütfen kontrol edin. Fırından çıktığında nar gibi kızarmış gözüküyor. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve salçalı sos yaptığınızda işte sosyete mantısı. Afiyet olsun.